Türkiye'nin dört bir yanından ziyaretçileri kendine çeken yüz ölçümünün yüzde altmış beşi ormanlarla kaplı Bolu'yu iki bin yirmi dört yılında bir milyondan fazla yerli ve yabancı turist ziyaret etti. Yedigöller Milli Parkı, Abant Gölü Milli Parkı ve Gölcük Tabiat Parkı ziyaretçilerin en çok tercih ettiği mekanlar oldu. iki bin yirmi dört yılı boyunca Bolu'nun üç doğa harikasına toplamda iki milyon üç yüz üç bin yedi yüz altmış iki kişi ziyaret etti. En çok ziyaretçi ağırlayan bir milyon dört yüz doksan bin üç yüz iki kişiyle Abant Gölü Milli Parkı oldu. Gölcük Tabiat Parkı yıl içerisinde beş yüz yirmi dört bin iki yüz elli bir kişi tarafından ziyaret edildi. Bolu'nun diğer milli parkı olan Yedigöller Milli Parkı ise yıl boyunca iki yüz seksen dokuz bin iki yüz dokuz ziyaretçi ağırladı. Yedigöller, Abant ve Gölcük'ü iki bin yirmi üç yılında bir milyon iki yüz altmış yedi bin beş yüz doksan altı yerli ve yabancı turist ziyaret etmiştir.